Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sunny elli beş inç T V'nin bir videosunu çekiyorum. Kumandamız şu şekilde. Tabii şuraya odakladığım için çok gözükmüyordur. Şimdi sürümümüz dokuz sürümü, yani dokuz, Android dokuz. Her uygulamayı, her programı Google Play'den, e, indirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi televizyonumuzun burada sistem güncellemesi var. Az önce baktım, güncelde. Şimdi Sunny T V'lerin görüntü kalitesini, e, ses performanslarını, bunları göstereceğim sizlere. Öncelikle televizyonumuzun ana menüsü bu şekilde. En alt kısımda ayarlar bölümümüz. Burada işte H D M I'ler, onun dışında diğer geçiş yapabileceğiniz menüler var. Ekstra olarak kanallarımız burada çıkıyor. Spor kanalları olarak bunları favori olarak ekleyebiliyorsunuz buraya. Burada da YouTube tarafımız gözüküyor. Gördüğünüz gibi YouTube'da, e, girip ya-, e, hani buradan direkt kısa yoldan tıklayıp girebiliyorsunuz. Şimdi yukarıda önerilen uygulamalar diyor gördüğünüz gibi. Buraya istediğiniz uygulamaları atayabiliyorsunuz normal şartlarda. En üst kısımda da gene YouTube'da çıkan videolar. Bu seferki müzikler değil, videolar gözüküyor. Buradan işte geçişlerini yapabiliyorsunuz. Şimdi ben size öncelikle kanal geçişlerini bir göstereyim. Bu arada televizyonumuzda normal kendi hoparlöründe, e, çalışmıyor. Şöyle küçük hoparlörler var. Hatta şunun ışığını bir açayım, görün iyice. Ekran parlamasın diye kısıyordum. Gördüğünüz gibi şöyle hoparlörlerimiz bulunuyor ve bir tane de basımız bulunuyor. Şimdi ben şöyle biraz daha geniş açı yaparak size kanalları bir göstereyim hemen. Şu tabii şu kapattığı için okumuyor. Evet, YouTube'a girdik ama YouTube'dan çıkacağız tabii. Şimdi kanallarımız bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Görüntü kalitemiz zaten Full H D bir şekilde bizi karşılıyor. Şöyle kanal geçiş hızlarımızı da görelim. iki iki buçuk saniyelik bir geçişi var. Bakın bir, iki gibi bir saniye, yani iki iki buçuk saniyede kanallar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. E, bütün kanallar zaten sıralı bir şekilde buraya düşüyor. Size e-, ek-, ekstradan hani ayar yapmanıza gerek yok ama sıraları bu şekilde gördüğünüz gibi mesela Fox T V elli altıda herhangi bir yansıma, parlama yapmıyor. Ekran kalitemiz güzel. Şimdi size şunu göstermeye çalışacağım. Hemen ben şu televizyonun bir sesini kısayım. Şuradan bastığımızda zaten kısılıyor. Çerçevelerimiz ince çerçeve olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi çok fazla ileriden baktığınızda, e, böyle görüntüde kötü bir yansıma yapmıyor. Ve televizyonumuz yandan da baktığınızda parlama yapmıyor. Yani böyle ekranda bozuk bir, e, kötü bir görüntü sağlamıyor bizlere. Gördüğünüz gibi ekranımız normal, bu uydu kanalları gayet canlı, e, gayet de hızlı. Dediğim gibi biz hoparlörle kullanıyoruz. E, çünkü nedenini de şöyle söyleyeyim. Sunny elli beş T V'lerde, elli beş inçlerde modelini de tam olarak yazacağım açıklamaya. Mesela böyle Netflix'te, YouTube'da bir şey izlediğinizde ya da normal kanallarda ses bir anda aksiyon sahneleri olur ya, bir anda yükselir. O zaman böyle patlama yapıyor. E, kısıktayken ses bir anda yükselebiliyor. O yüzden biz bunu kullanıyoruz. Şimdi şöyle yapalım.
Ana menüye bir tıklayayım sizin için. Evet, ana menümüze geçiş sağlıyoruz bu şekilde. Ana menülerde mesela awox T V'yi çekmiştim, benim kendi evimde olan. Onun daha hızlı mesela geçişleri. Bu tabii ki de biraz daha ona göre yavaş kalıyor. Şimdi bir YouTube'u açacağım sizler için. Bir de YouTube'u göstereyim hemen açılış hızını vesaire. Şöyle geliyoruz, YouTube'a tıklıyoruz. Tıklayamadım. Tıkladım ve açılış hızımız bu şekilde YouTube'da bizi karşılıyor. Siz de görün ne kadar hızlı ve yavaş açıldığını. Bu tabi biraz da internet bağlantınızla alakalı da değişkenlik gösterebiliyor. Mesela telif yemeyeceğimiz şöyle basit bir şey açayım. Yani şöyle yapalım hatta. Şimdi dört K video açtım. Tabi bunların hızlarını dediğim gibi internete bağlı olarak değiştiği için, ee, bu videolarda da hani ona göre bir, e, hani yorum yaparsınız yani. Aa, çok yavaşmış değil, aslında çok yavaş değil. Mesela telefonu kablolu bir şekilde internete bağlarsanız daha hızlı, ama Wi-Fi'niz de çok hızlı bir erişim sağlıyorsa onunla da daha hızlı girebilirsiniz. Şimdi açılıyor ekranımız. Bir reklamlarımızı geçelim, ondan sonra göstereceğim. Evet, videomuz başladı. Gördüğünüz gibi ekran kalitemiz, şöyle yakından da göstermeye çalışayım. Yani çok yaklaştığınızda, e, bu tarz videolarda piksel piksel gözüküyor ama biz bunu rahat bir dört metre uzaktan izliyoruz ve o zaman daha tatlı oluyor. Şu an dört K bir videodayız ve YouTube'da en son kalitede, ama şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii bu YouTube'daki kaliteler bu televizyonların içerisinde lisans olmadığı için YouTube ve Netflix'te kötü bir görüntü kalitesi sunuyor. Ben bunu awox T V'de kanalımda var, ona da bakabilirsiniz aşağılarda. Awox altmış beş inç T V'de söylemiştim. Ben onu Xiaomi Mi Box'la kullanıyorum mesela. Ama bu televizyonda, e, bir herhangi bir, e, farklı bir, e, Android Box yok. Direkt o yüzden televizyonun kendi YouTube'undan izliyoruz bunları. Ben şimdi farklı bir videoda açıyorum ki farklı bir şekilde görebilirsiniz diye. Ee, zaten bir kere böyle girdikten sonra YouTube'a diğer menülerde, e, diğer YouTube videolarında hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz aralarında. E, ama Android Box kullanmadığınız takdirde yani YouTube'daki şu anki kalite bu. E, gerçekten güzel aslında şu an gözüküyor ama, e, diğer videolarda tabii normal, şimdi bu videolar dört K falan çekilmiş ve yüklenmiş ama diğer işte izlediğiniz videolarda dört K çekilip bin seksen p yükleniyor. O zaman görüntü kalitesi bozuk, bozuluyor. Şu an bu sadece YouTube için geçerli. Yani YouTube'da görüntü kalitesini aslında bin seksen p izleyebiliyorsunuz ama dört K'ya kadar çıkmıyor lisans olmadığı için. Ben şimdi size Netflix'i bir de göstereceğim. Şöyle menümüzü, e, hemen bir geri yapalım. Görün siz de nasıl çıkış yaptığımızı YouTube'dan çıktık. Şimdi Netflix'e gireyim. Bir de Netflix'te size bir göstereyim. Ondan sonra bakalım.
Şimdi ben size Netflix'i açtım. Netflix'te göstereceğim hemen. Burada Netflix'i kullanırken şu mouse tuşuyla kullanıyorsunuz. Mouse'la birlikte aşağı getiriyor. Bir de ben televizyonun e, açı yerine bir şeyler koyduğum için şu an tam çekmiyor. Hemen onu düzelteyim. Şimdi gördüğünüz gibi şurada fare modunu açtım. Bakın hatta göstermeye çalışacağım. Gördünüz mü, fare şu an burada. Bununla birlikte biz hareket ettiriyoruz. Daha kolay oluyor aslında. Yani aslında öyle alıştık diyebilirim. Şimdi ben size hemen şuradan bir tane böyle çok kısa telif yemeyeceğimiz bir tane video açayım, hemen oynatayım. Görüntü kalitesini görün. Şimdi bunlar da görüntü kalitesinde aslında canlı bir problem yok. Ama bunda dört K ve bin seksen p olmuyor. Evet, görüntü kalitesi güzel geliyor ama kırılmalar oluyor. Çünkü lisans olmadığı için içerisinde. Lisans olsaydı daha iyi bir görüntü kalitesi verecekti. Yani güncellemelerle düzeldi mi düzelmez mi bilmiyorum onu. E, şu an Android dokuz güncel zaten sürümü. Yani menü geçişlerimiz gayet hızlı. Ondan yana hiçbir problem yok. Donma, kasma vesaire yaşatmıyor zaten. Şimdi ben tekrardan mouse modunu açtım. E, mouse moduyla birlikte zaten bu menüler arasında geçiş yapabiliyoruz. Bakın ne kadar hızlı bir şekilde kayıyor ve takılma yapmıyor. E, şimdi en son olarak şöyle yapalım. Bir geri tuşumuza bir daha basalım. Ana menüde ayarlar bölümünü de yakından bir daha göstereyim sizlere. Şimdi şöyle en alt kısma iniyoruz. En alt kısımda dediğim gibi ayarlar bölümümüz var. Şimdi burada şöyle biraz daha yaklaşayım. Zaten e, internetinizi bağlayabiliyorsunuz televizyona kablosuz olarak. Uygulamalar bölümünde tüm uygulamaları göster dediğinizde bütün uygulamalar çıkıyor zaten, yüklü olan uygulamalar. Ve ekran yansıtma var kendisinin içerisinde. Direkt telefonunuzu YouTube'da mesela aynı Wi-Fi'de bağlıysanız telefonunuzu yansıtarak da e, kendi telefonunuzdan YouTube'da içerikler açabiliyorsunuz. Ekstra olarak e, Netflix'te de açabiliyorsunuz diye hatırlıyorum. YouTube'da kesin açılıyor ama Netflix'te açılıyor mu onu tam emin değilim. Aynı Wi-Fi'deyken ben mesela kendi evimde kullandığım Xiaomi Mi Box'la açabiliyorum. İşte Exxen var, Disney var. E, bunların hepsi zaten yüklü bir şekilde karşımıza çıkıyor ve hepsini aktif bir şekilde kullanabiliyoruz. Onun dışında cihaz tercihleri var. Burada cihazın hakkında bölümünde işte gerekli bilgilendirmeler yazıyor. Kendi cihazınıza e, isim verebiliyorsunuz. Ekstra sistem güncellemesi varsa buraya tıkladığınızda nasıl bir güncelleme yaptığını da göstereyim. Mesela güncelleniyor. E, diyor ki şu an Android sürümünüz dokuz, güvenlik yaması seviyesi beş Nisan iki bin on dokuz diyor. E, zaten güncel olduğunu söylüyor bize televizyonun. Şimdi onun dışında zaten burada e, yeniden başlatma yapabiliyorsunuz. Model adı yazıyor. Realtek A T V diye. Son sürümümüz yazıyor. E, dokuz. İşte Android güvenlik yaması düzeyi diyor. beş Nisan iki bin on dokuzda yapılmış bu. Onun dışında diğer işte çekirdek sürümü. Bunları merak edenler vardır. Göstereyim bir.
E, hardware information yazıyor. Bunlar çok, ben de bunları anlamıyorum. Burada zaten televizyonun yapısı yazıyor. E, bunları hani görmek isteyenler videoyu durdurup zaten yakından gösterdiğim için açabilirler. Şimdi burada e, ses bölümü var. Onu da göstereyim. Bu arada e, klavyeden buradan da ayarları yapabiliyorsunuz. Sistem sesleri, yani burada giriş çıkış yaptığınız sesleri açıp kapamaya yarıyor. Bunlar bizde açık duruyor. Ve e, klavyede burada mevcut klavyeyi e, klavye ekleyebiliyorsunuz bu arada. Yani kablolu ya da kablosuz klavye takabiliyorsunuz arkadaki U S B'den, o da çalışıyor. Ekstra kablosuz mouse'la takabiliyorsunuz. Onu da çalıştırıyor. Herhangi ekstra bir aparata gerek duymuyor. Ee, onun dışında zaten depolama alanımızı da göstereyim sizlere. Yanlışlıkla Google'a tıkladım bu arada. Hemen şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi dahili depolamamız sekiz gigabayt, toplam alan dört yüz elli diyor. Yani bunun için artık biz aslında uygulama yüklemediğimiz için birçok alan boş bir şekilde kalıyor. Tarih ve saat değil, bunların hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ve sistem yerel güncellemesi diyor. Bunları da buradan mesela bakalım güncelleme var mı şu anda? Tıklıyoruz. Sistem yerel güncelleme olarak herhangi bir şey olmadığı için, e, dosya aranıyor diyor ve çıkış diyoruz. Burada da buna herhalde, bunu tam hatırlamıyorum ama bir U S B veya S D kartla bir güncelleme atıldığı zaman S D kart veya U S B taktığınızda onun güncellemesini üzerinden, yani S D kartın veya U S B'nin içindeki dosyalardan alıyor diye biliyorum. Onun dışında menümüz bu şekilde. Burada, e, şu menülerimiz zaten tele, bu mesela bizim uydu kanalımız. Buradan mesela yana geçtiğimizde işte H D M I bir, H D M I iki var. iki girişli. Ekstra V G A girişi var. A V girişi var ve uydu girişimiz var zaten. Bunlar dediğim gibi spor kanalları, buraya ek, ek, e, favorilere ekleyebiliyorsunuz. Onun dışında tekrar size bir T V menüsünü şöyle bir son kez daha göstereyim. Sonra televizyonun arkasını, dışını, içini göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada zaten ilk açtığınızda bu yazılar yazıyor. Ee, onun dışında televizyon kalitesi gerçekten efsane. Dediğim gibi bunlar zaten uydu kanallarında lisans vesaire bir şey istemediği için, e, herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Şimdi şöyle bir kanalları geziyorum. Hani bilindik kanallara bakmaya çalışıyorum. Görüntü kalitesini de şöyle ufaktan görün, telif yemeyelim. Tabii kamerada ne kadar yansıyor bilmiyorum. Tekrar şöyle bir yanını, sağını, solunu göstereyim. Yandan baktığınızda tabii şu an ışıktan dolayı bu arada karanlık görüyorsunuz. Aslında, e, şöyle açsa, açarsam mesela daha da canlı oluyor. Hatta böyle göstereyim bir süre. Mesela yansıma, parlama yapmıyor. Işığı kapatarak göstereceğim. Şimdi ışığı kapattım. Tabii kameradan dolayı parlıyor. Ben bunu birazcık hemen sabitleyeceğim şuraya.
Şöyle net bir şekilde siz de görün diye. Bakın mesela uzaktan e, gayet net ve seçiliyor yani renkler vesaire. Böyle renk kötülüğü yok. E, bunları tabi düzenleyebiliyorsunuz ama isterseniz. Şimdi bir de flaşı yaktım. Şöyle çerçevelerini size göstereceğim. Karanlık oluyor olacağı için e, göstermek istiyorum flashlı bir şekilde. Şöyle arkasını, her yerini göstermeye çalışacağım. Tabi televizyon e, biraz pis. <laughs> Arkada toz alınmamış. Şöyle alt kısmını da bir göstereyim. Tabi tam elimin girebildiği kadar. Yani çok fazla da aslında arkasına önüne elimizi sokamıyoruz. Çünkü hem tozlu hem de gördüğünüz gibi duvar askı aparatıyla birlikte tutuluyor. Ben size sadece çerçevelerini göstermeye çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Mesela bu hoparlörleri kullanıyoruz biz. Bir ve iki tane var. Bir de bası var. Dediğim gibi televizyon kendi e, sesinden bir aksiyon sahnesi çıktığında direkt patlama yaptırıyor ses e, görüntüyü. Ama mesela e, normal bir hoparlör kullandığınızda bunu aşabiliyorsunuz. Çerçeve görüntümüz de bu. Biraz da uzaktan göstermeye çalışayım sizlere. Gördüğünüz gibi bu şekilde televizyonumuz gözüküyor. Aslında küçük gözüküyor ama elli beş inç. E, hatta elli yedi inç miydi? Tam bilmiyorum, onu bakacağım. Bunlarda çünkü inçler fark ediyor. elli sekiz inç de olabilir bu arada. Yanlış söylemiş olabilirim. Tam modelini Trendyol'dan aldığımız linki atacağım, e, açıklamaya da koyacağım. E, şimdi şöyle, bu televizyonu biz üç bin iki yüz T L'ye almıştık. Yaklaşık bir seneye yakın oldu. Yaklaşık bir senedir kullanıyoruz ve herhangi bir problem, herhangi bir sorun çıkartmadı arkadaşlar. Yani gönül rahatlığıyla Sunny, Awox bu tarz televizyonları kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi menülerimiz hızlı, herhangi bir problem çıkartmıyor. Evet, markaların biraz daha televizyonları pahalı ama, e, bunlar da fiyatına göre bence hepsini karşılıyor ve gerçekten de güzel bir, e, kalite sunuyor bizlere. üç bin iki yüz liraya şu an televizyon yok. Evet, e, hani olsa bir beş altı tane almak isterdim. Bütün odalarıma koymak isterdim ama, e, şu an tabii bunun da fiyatı, e, bayağı yükselmiş. Gördüğünüz gibi Disney'e de girdim. Herhangi bir problem yok. Tabii üyeliğim olmadığı için giremiyorum. E, şöyle de göstereyim hani herhangi bir şekilde problem olmadığını. E, onun dışında yani gayet memnunuz televizyondan. Bir problem çıkartmadı. Varsa, e, sormak istedikleriniz yoruma, bu televizyonu almak isteyenler veya kullanmak isteyenler, onlar da yorum yaparsa bir dahakine de o yorumlardaki, e, sorduğunuz soruları cevaplandırırım. Videomuz bu kadardı. Hani anlatabileceğimi yorumladım aslında. Televizyonun o kadar teknik detayını bilmediğim için sadece bir kullanıcı olarak yorumladım arkadaşlar. Videomuz yani bu kadar diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa bildiklerimi yanıtlarım yorumlarda. E, bu arada bir de bunun büyüğü awox T V, kendi evimde kullandığım altmış beş inç televizyonu da, e, gidip bakabilirsiniz. Kanalda, e, var onun videosu da. Teşekkürler. Bu kadardı videomuz.